Veda zamanı. Bu akşamki hikaye Japonya'dan. dördüncü yüzyıldan. İmparator Nintoku döneminden. Hikaye. Gerçek bir hikaye. Bir gün İmparator Nintoku bir kuleye çıkıp şehre bakar, ülkesine. Gökyüzüne doğru yükselen çok az duman görür. Çok az yerden duman çıkmaktadır. Ve bunun üzerine halkın yoksul düştüğünü, hiç kimsenin evinde pirinç dahi pişmediğini anlar. Hemen bir yasa çıkartır Nintoku. Halkın üç yıl boyunca sadece kendileri için çalışmasını emreder. Hiç vergi vermeyeceklerdir. Sarayda çalışanları bile evine yollar. Sadece kendisi için çalışan halk üç yılın sonunda bolluğa kavuşur. Nintoku aynı kuleye üç yıl sonra çıkar. Ülkenin her yerinde ocakların tütmekte olduğunu, yükselen dumanlardan anlar. Yanındaki eşine artık zenginiz, artık zenginiz der. İmparatoriçe ise üç yıl boyunca bakımsızlıktan dolayı her yeri eskiyen, çatısı akan, çiçekleri solmuş sarayı göstererek ya sen bu halimize zenginlik mi diyorsun der. Nintoku'nun yanıtı yüzyıllardır Japonların aklından çıkmaz. Halkın fakirliği bizim fakirliğimizdir. Zenginliği de bizim zenginliğimizdir. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Çok güzel bir hafta sonu olsun.